Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte kalburabastı tatlısı yapıyoruz. Hemen malzemelerimizi saymaya başlıyorum. yüz yirmi beş gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı irmik, bir adet yumurta, bir çimdik tuz, yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve aldığı kadar un. İç harcı için ben bugün ceviz kullanıyorum. Şerbeti için ise arkadaşlar iki su bardağı şeker, üç su bardağı su, iki üç damla da limon suyumuz var. O zaman artık vakit kaybetmeden bu güzelliği yapmaya hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar margarini, sıvı yağını, yoğurdunu ve yumurtasını ben şöyle kabıma ekledim. Şimdi bunları bir güzel şöyle karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi ben şöyle güzelce yoğurdum. Bu arada bu aşamada çırpıcı da kullanabilirsiniz ama benim biraz margarinim tam oda sıcaklığında değildi. O yüzden şöyle elimin ısısıyla eritmek istedim. Şimdi artık biraz vanilya ekliyorum. Biraz dedim, bir paket vanilyasını ekliyorum bu aşamada. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir çay bardağı kadar irmiğini ekliyorum. Sonrasında böyle dediğim gibi bir çimdik şöyle biraz tuz ekliyorum. Şöyle tamamdır. Ve tabii ki de son olarak da aldığı kadar un ekleyeceğim ve şöyle yarım pakette arkadaşlar kabartma tozu ekleyeceğim. Şimdi onları da biraz ekleyeyim. Bu aşamada çok fazla eklemiyorum. Söylediğim gibi aldığı kadar ekliyoruz. Yani tam böyle kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. O yüzden şimdilik yani bu kadar yeterli değil ama şimdilik bu kadar yeterli. Bunun üzerine de şöyle yarım paket kabartma tozunu ekliyorum. Evet, ben hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Hamurumuz tam istediğim gibi oldu. Şöyle sizlere de göstereyim. Artık tamamen şekil vermeye geçiyoruz. O zaman sizler de beni hemen izliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar ben hızlanacağımı söyledim ama belki yeni yapacak olan kardeşlerim bilmiyordur. Onlar için hemen şöyle biraz yavaş da yapmak istiyorum ki anlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar hamuru alıyoruz şöyle bu büyüklükte. Sonrasında elimde yuvarlıyorum. Şöyle bir tahta olur, tabak olur hiç fark etmez. Tabağımıza aldık. Şöyle içini açıyorum ki içine ceviz koyacağım. Bu kadar yeterli. Biraz şöyle ceviz koyuyorum istediğim miktarda. Sonrasında tekrar şöyle arkadaşlar bohça yapar gibi bu şekilde kapatıyorum. Şöyle ki dökülmemesi gerekiyor.
Bu şekilde kapattım. Sonrasında arkadaşlar şöyle elime alıyorum ve böyle sever gibi bu şekilde şöyle büyütüyorum. Ama bakın böyle değil ya da işte başka türlü değil. Şöyle bu şekilde büyütüyoruz. Şöyle hafif düzeltebilirsiniz uç kısımlarını da. Tamamdır. Şimdi isterseniz de arkadaşlar şöyle bir rende alıyoruz. Bu şekilde bastırıyoruz. Bu arada bazıları mesela rendenin üzerinde de yapıyor. İsterseniz sizin için onu da denerim ama ben genelde hep bu tarifimi böyle yapıyorum. Ama bir tane de o şekilde denemek isterim açıkçası ki ben de belki yeni bir şey öğrenmiş olurum. Sonrasında şöyle uç kısımlarını da düzeltiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu işlemi bu arada tabakta da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sonrasında da şöyle fırın tepsisine diziyorum. Vallahi arkadaşlar açıkçası ben bu yöntemi çok fazla sevemedim. Nedenini de söyleyeyim size. Çünkü ben şöyle biraz e, bu tatlıyı bu şekilde seviyorum. Yani biraz böyle elimde büyütüyorum ama orada yaptım ama bakın hiç şekli falan kalmadı. O yüzden ben sonrasında rendeye bastıracağım. Şöyle tekrardan sizlere göstereyim. Bu şekilde büyütüyorum. Şöyle uçlarını düzeltiyorum. Sonrasında da şu şekilde. Bu arada rendeyi de ne yaptı bu? Şöyle temizleyeyim de. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle rendeye hemen bastırıyorum. Ve hazır. Evet, kalburabastılarımız arkadaşlar fırına girmek için hazırlar. Gayet de güzel oldular. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza alıyoruz ve kontrollü bir şekilde üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Herkese yeniden merhabalar. Şu an arkadaşlar ben videomuzun başındayım aslında ama siz bu videoyu biraz böyle ortalarında falan izliyorsunuz. Şimdi kalburabastı tatlımızın şerbetini hazırlamakla işe başlayacağız. Onun için şöyle iki su bardağı şekeri koydum. Üzerine üç su bardağı su ilave edeceğim. Sonrasında kaynamaya başlayınca da iki üç damla limon suyu sıkacağım. O zaman ben hemen bunun suyunu koyup geliyorum. Evet, şerbetimizi ocağa almadan önce arkadaşlar ben şöyle şekerin eridiğine emin olmak için şöyle biraz karıştırdım. Şimdi bu güzelliği hemen ocağımıza alıyoruz. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. Şimdi bu aşamada birkaç şöyle damla da limon sıkıyoruz. Evet, şerbetimiz hazır arkadaşlar. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Evet, tatlımız fırından çıktı arkadaşlar. Ben şöyle bir borcama aldım ki orada şerbetleyeceğim. Fırın tepsisinden çıkarttım hepsini. Şu an tatlımız bayağı bir sıcak. Söylediğim gibi fırından yeni çıktı. Şerbetimiz de buz gibi oldu. O zaman artık bu güzellikleri buluşturma zamanı geldi.
Evet, gördüğünüz gibi şerbetini döktüm arkadaşlar. Şimdi şöyle elime bir kaşık aldım. Biraz üzerlerine de tekrardan şerbet döküyorum. Yani buradan alıyorum. O şekilde bu işlemi de biraz yapacağım. Sonrasında da soğumaya bırakacağım. Bu arada üzerine isterseniz Hindistan ceviziyle, isterseniz Antep fıstığıyla, cevizle, fındıkla, yani her türlü şeyle süsleyebilirsiniz ki bu şekilde de kalabilir. Benim evimde bugün Hindistan cevizim olduğu için ben o şekilde süsleyeceğim. O zaman artık şöyle tatlımız şerbetini çeksin. Son olarak da serviste görüşelim. Evet, kalburabastı tatlımız arkadaşlar hazır. Ben şöyle son olarak da üzerine Hindistan cevizi serptim. Söylediğim gibi istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi bu güzellik hemen dolaba soğumaya gidiyor. Zaten iftara kadar da buz gibi olmuş olur. O zaman artık videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu da artık kapatalım. Tarif ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.